Merhaba arkadaşlar, Cazı Virüsü'nde hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Evet, bugün arkadaşlar Dondurmacı Rod'un modlarına devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bugün arkadaşlar Dondurmacı Rod'un modlarını oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen videomuzu hatırlarsanız hangi oyun oynamıştık? Bir tane oyun oynamıştık ama ben onu unuttum. Unuttuk arkadaşlar ya. Neyse sonra hatırlarım. Hadi arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Dondurmacı Rod'un zengin halini oynuyoruz arkadaşlar. Her taraf dolarlarla kaplanmış. Her taraf altınla kaplanmış bir tane modunu oynuyoruz arkadaşlar. Her taraf ana menüde görüyorsunuz dolar yağıyor. Bakın şu anda görüyorsunuz ana menüde dolar yağıyor arkadaşlar. Bence gayet güzel mod olmuştur diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bakın like, yorum, bildirimler açık olmuyor ama siz abone olsanız bile benim için iyi oluyor. Hadi arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Böyle güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Sizin için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Like ve yorum, abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım play tuşuna basalım. Evet, hadi bakalım. Play diyelim. Devam edelim. Evet, böyle oyunları çok seviyorsunuz arkadaşlar. Ben de elimden geldikçe yapmaya çalışıyorum. Hadi bakalım. Şuradan. Evet, tamam. Evet. Şimdi başlıyoruz. Evet, burada bir tane şey var, bir dakika. Şu telefonu alalım. Şöyle yapalım. Tamam. Evet. Her taraf altınla yapılmış. Evet arkadaşlar görüyorsunuz şurada. Her taraf altınla kaplanmış arkadaşlar. Bakın şuradan görüyorsunuz. <laughs> Konuşamadım. Şuradan görüyorsunuz arkadaşlar. Bakalım.
Don't play with me. Give me the ice cream.
Oo, Rod'un tipi çok güzel olmuş arkadaşlar.
Hi, Jay! Are you coming to play?
Oo.
The boys are in the secret lair. My brother has told me he has something to tell me.
Ben bu şarkıyı çok seviyorum arkadaşlar ya. Sizler de seviyor musunuz?
Well, <laughs> it sure is silly. Well, you know what? Ah!
Evet. Gel geri.
Get in here, you little bastard.
Evet. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar şimdi bize şey lazım. Oo, bu arada yatak çok güzel olmuş arkadaşlar. Bakın dolar yatağı. Dolarlarla kaplanmış bir yatak gördük. Her taraf böyle altına kaplanmış. Şurada bir tane eleman var ama onun ne olduğunu bilmiyorum. Hadi bakalım. Bir dakika, şuraya el işareti çıkıyordu. He. Tamam, şimdi. Tamam. Tamam arkadaşlar şimdi saklanacağız. Biz House mod diye bir şey var. Biz ona girmedik galiba. Biz hata yaptık orada.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones.
Evet, çok güzel olmuş arkadaşlar.
I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
10 numara 5 yıldız.
<laughs>
Devam edelim. Şunu şöyle yapalım. Rod burada bize saldırıyor muydu? Selam. Bize saldırıyordu galiba burada arkadaşlar Rod. Şöyle fake atalım Rod'a. Nerede? Ey Allah'ım görme Rod, Rod görme. Var mı, var mı, var mı? Heh, hemen sinemaya. Hemen sinemaya gidelim arkadaşlar, hemen. Acele edelim, hemen sinemaya bir gidelim. Heh, şu arabanın bir tipini bir görelim. Allah. Aha. Burada dururken ya burkun abla.
I don't understand why I'm so different from others. <laughs>
Evet, burada Charlie Charlie diye bağıracaklar arkadaşlar.
Actually, I don't need so much to be so sad.
Bu arada dondurmacı Rod'un küçüklüğü oluyor arkadaşlar. Dondurmacı Rod'un küçüklüğü.
Oh, yes, I recently tried some of my father's special ice cream, but it was only once.
Evet.
Why am I so different? I don't want to be like that.
Oo, karizma olmuş arkadaşlar. <laughs> Gözlükleri var böyle, yanakları kıpkırmızı falan. Okey ya. Yani bir değişiklik çok yok da sadece gözlük var. Ama karizma gibi olmuş ha. Karizma aynen. Ya bu binayı değiştirmemişler. Ama arkadaş bu binanın değişmesi lazımmış. Ama o araba güzel. Ne oluyor be? Beni mi gördü? Selamünaleyküm. Araba dolarlarla yapılmış. Daha yeni fark ediyorum bu arada. Dondurma resmi var arkadaşlar. Falan filan. Buraya geliyor mu? Ya git Rod, Rod git. Şuradan alalım. Devam edelim. Tamam, artık gidebiliriz.
Jay, help me out of here, please.
Tamam. Şimdi hangisine gidelim? Sirkus'a gidelim. Şimdi arkadaşlar sirküsü bir inceleyeceğiz. Şuradan bir sirküs hemen bir gidelim. Hemen sirküs'e bir yol alalım. Devam. Evet, yine sirküse geldi. Aa, buraya değişmemişti. Aa, dur, burası değişmiş galiba. Aa, geliyordu. Arkadaşlar biz en iyisi Osmo'da gidelim. Çünkü arkadaşlar sıkıntı çıkıyor. Osmod. Tamam, sıkıntı çıkıyor arkadaşlar daha sonrasında. Hemen hemen halledeceğim ben olayı, merak etmeyin siz. Evet bakalım. Tamam, gerek yok. Ya onu al. Gel. Tamam, hemen etrafı inceleyelim. Hemen yetişebilirsek. Hop oğlum. Ey Allah'ım ya. Yanlış bir şey yaptım arkadaşlar, kusura bakmayın. Tamam. Sirküs. Geriden sirküse gideceğim arkadaşlar. Orada bir olay vardı ama yok. Yok ya, yok oraya gitmem. Zaten orası çok değişmemişti biliyorsunuz arkadaşlar. Orası çok falan değişmemişti. İşte burası çok değişmemişti. Ondan dur geriden. Nereye gidelim? Sinemaya baktık. Cemetery. Oraya bir gidelim. Sonra store'a gideceğiz arkadaşlar. Belki sonra bitiririz, bilmem artık. Bakalım. Ya oğlum. Şaka mı yapıyorsun ya? Şaka mı yapıyorsun ya? Buraya değişmedi mi? Değişmemiş arkadaşlar. Buralara değiştirememiş büyük ihtimal arkadaşlar yapımcı. Karma normal. Şöyle bir şey vardı ya bir yerde. O neredeydi ya? Bu ne? Anlamadım. Neyse. Bir dakika, şurada bir şey var mı? Ya bunun Rod'un mezarıydı. Gerek yok bakmaya. Ana be, gözüm gene yaşlandı. <laughs> GG. Evet, bir şey istiyor ama onlar artık yani onlar GG. Hemen store'a gidelim. Ay gözüm arkadaşlar kötü ya nedense. Gözüme bir şeyler oldu. Yani hep videoda oluyor böyle şeyler. Tamam. Geldik hadi bakalım. İnşallah değişmiştir arkadaşlar, hadi bakalım.
What will the ice cream maker want from me?
Oğlum değişim yok ya. Tam iyi bakalım da dur. Yok, değişmemiş arkadaşlar, baksanıza. Değişmemiş. Her taraf aynı.
Evet, bu üçüncü oyunda arkadaşlar burada bir timsah oluyordu ya. Onu bilmeyenler var mı? Bilmiyorum artık kimse.
What will the ice cream maker want from me?
Videonun sonuna mı gelelim arkadaşlar? Her şeye baktık mı? Bir dakika, her şeye baktık mı? Şuraya bakalım. Sola baktık. Sinemaya baktık. Zaten orası bizim yerimiz. Cemetery, sirkusa baktık. O zaman videomuzun sonuna gidelim artık. Evet, dur. Dur şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, sizleri çok ama çok ama çok seviyorum. Ha dur. Ha dur bir saniye. Biz kediye baktık mı? Biz kediye bakamadık. Hemen acele edelim, şu kediye de bakalım. Arkadaşlar hemen kediye de bakalım. Bu arada öbür videomuzda ne vardı? Öbür videomuzda. Öbür videomuzda ne vardı ya? Öbür videomuzda ne vardı? Evet ya. Hadi ya sen de gel artık. Bir dakika. Bir video daha. Ice Scream'in ne modunu oynamıştık ya biz geçen bir. Heh, polis modunu oynamıştık arkadaşlar. Ice Scream'in polis modunu oynamıştık arkadaşlar. O videoyu izlemediysen gelip şuradan izleyebilirsin. Bakın daha şurada kartlar var. Şu kartlarda bakın izleyebilirsiniz. Hadi acele edelim. Kamerayı elimize alalım. Allah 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 Allah.
Jay, help me out of here, please.
Hızlı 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 hızlı. Şimdi bir tane bina var, oraya gidecek. Bura değil moruk, bura değil. Evet. Şimdi o tarafa gitmemiz gerekiyor. Geldik mi? Bura mı? Bura değil. Şansa bak arkadaş. Burada değil. Bir yerde. Tamam. Bir heh, tamam şurada arkadaşlar, tamam. Bulduk arkadaşlar. Selamünaleyküm. Sen niye buraya girdin bilmiyorum artık.
Is anybody watching?
Şimdi. Ya çekil Rod. Bir dakika.
Is anybody looking? Hmm?
Tamam. Aldık. Evet, hemen gidelim. Şu kedinin yanına gidelim. Nerede ya? Araba nerede?
Going to kill some kids today. I'm looking for the chump
Evet, arabamız burada. Evet, şimdi arabaya doğru gidiyoruz arkadaşlar.
chubby kids, and we're gonna make some
Hadi bakalım. <laughs> Evet. Her taraf hala dolarlarla kaplı yani.
Jay, help me out of here, please.
Cemetery. Şimdi Cemetery'ye tekrar gireceğiz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Geriden alalım şunu. Evet, hemen Cemetery'ye geldik.
Jay, help me out of here, please.
Bir dakika, kedi değişik mi bakalım bir.
Bir dakika. Aa arkadaşlar baksanıza kediyi değiştirmemişler. Olmadı bu. Kediyi değiştirmemişler <laughs> arkadaşlar. Oo şu tipe bak ya, çok tatlı. Evet, bizi takip ediyor. Şu kediyi bir değiştireyim de sonra da video kapatalım. Kediş, kediş, kediş. Benden yüzünden göremiyorsunuz arkadaşlar ama sıkıntı biraz.
What will the ice cream maker want from me?
Hadi arkadaşlar, hatırlarsanız bir kere kedileri değiştirmiştik arkadaşlar. Öyle ben bir şey zaten görmüştüm. Öyle bir şey görmüştüm. Oğlum ya kolum ağrıdı. <laughs> Nedense. Şimdi o tarafa ben hemen bir gidelim. Bir video çekiyor zaten elimiz ağrıyor ya valla. Evet, gördüğünüz kedileri değiştirdik. O kediyi de bir daha aramıyoruz. Neyse tamam. Hadi bakalım. Ha, ana menüye geçtik. Evet arkadaşlar. Bugün arkadaşlar güzel bir modunu oynadık Ice Scream'in. Bugün arkadaşlar Ice Scream'in çok güzel bir modunu oynadık arkadaşlar sizinle birlikte. Hadi bakalım. Arkadaşlar yani daha çok böyle güzel video istiyorsunuz arkadaşlar, like ve yorum yazmayı unutmayın. Yani o videomuzda da şuraya koyuyorum zaten. Hadi o zaman bu videonun da sonuna gelelim. Bir sonraki Ice Scream modlarında görüşmek üzere, bay bay.